Merhaba arkadaşlar. Bugün ümmi kelimesinin ne demek olduğunu Kur'an'dan referanslarla anlatacağım. Aynı zamanda ümmi kelimesine okuma yazma bilmiyor anlamı veren, garip gurabayı kandıran alim müsveddelerine de bir cevap vermiş olacağız. Siz de benim gibi Resul'ün okuma yazma bilmediği iddiasına inanmıyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Sizlere okuma yazma bilmediğini iddia eden ve ümmi kelimesine takla attırarak Kur'an ayetlerini yok sayan alim ulemayı deşifre edeceğim. Öncelikle ümmi ne demek Kur'an'dan dayanaklarıyla anlatalım. İyi seyirler. Şura suresi 52'ye göre ümmi anasından doğduğu gibi tertemiz demektir. Kutsal kitaplardan haberi olmayan anlamındadır. Bakara suresi 78'e göre özellikle Tevrat'ı okumamış kişi anlamına gelir ve ayetlerle desteklidir. En'am suresi 92'de Mekke şehirlerin anası olduğu için Mekkeliler anlamına gelir. Bu durumda bizim peygamberimiz evet bir ümmidir. O Mekkelilerin arasında tertemiz ahlakı ile Tevrat'tan habersiz bir insandı. En'am suresi 92'de şunlar yazmaktadır. Bu da bizim köylerin, kentlerin anasını, ana kenti ve çevresindekileri uyarman için indirdiğimiz kendinden öncekini doğrulayıcı mübarek bir kitaptır demekte. Yani En'am suresi 92. ayete göre ümmi kelimesi kentlerin anası yani Mekke hakkında kullanılmıştır. Bakara suresi 78. ayette içlerinden bir takım ümmiler vardır ki kitabı, el kitabı yani Tevrat'ı bilmezler. Bütün bildikleri kulaktan dolma şeylerdir. Onlar sadece zan ve tahminde bulunuyorlar demekte. Yani Bakara 78'e göre el kitabı yani Tevrat'ı bilmeyenlere de ümmi denmekte. Yani milletin sandığı gibi Hz. Muhammed okuma yazma bilmeyen biri değildir. O Mekkeli, tertemiz ve el kitaptan yani Tevrat'tan habersiz biriydi. Şura suresi 52. ayette ve işte sana emrettiğimiz bir ruh vahyettik. Sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin ama biz onu bir ruh kıldık. Onunla kullarımızdan dilediğimize hidayet vereceğiz ve emin ol sen de doğru bir yola çağırıyorsun demektedir. Hz. Muhammed'in ümmiliği bu ayette de netleşmiş olmaktaydı. Zaten Hz. Muhammed gibi hayatını tüccarlıkla kazanan birinin okuma yazma bilmemesi imkansızdır. Onca sipariş, alışveriş, hesap işlerini titizlikle yapan birine bunu söylemek resmen hakarettir. Üstelik Hz. Muhammed Haşimiye soyundandır. Yani zengin ve bölgenin hakimi konumundaki bir soydandır. Böyle bir soyun çocuklarını okutmaması da imkansızdır. Hatta Hz. Muhammed'in büyük büyük dedesi Kitap Mekke'de ilk meclisi kurmuş. Yani meclis başkanlığı ve devlet yöneticiliği yapmıştır. Böyle bir soyda okuma yazma bilmeyen çocuk olur mu? Okuma yazma bilmemesi peygamberlerin sıfatları olan zekilik vasfına da aykırıdır. Hz. Muhammed'in Resul elçi olmasından 18 sene sonra Hudeybiye Anlaşması yapıldı. Yani Resul 58 yaşındaydı. Anlaşma esnasında putperestler biz seni Resul kabul etmiyoruz dediler. Anlaşma kağıdından Allah'ın Resulü, Resulullah ibaresini silin dediler. Resul kabul edip Hz. Ali'ye sil dediğinde Hz. Ali ben silemem demiş. Bu nasıl bir Ali? Hz. Muhammed tamam bana göster ben sileyim demiş ve silmiş. Bu nasıl zeki bir Resul?
Yahu 18 seneden beri yanında kayaya, deriye, kumaşa ayet yazılıyor. Hiç mi Allah'ın Resulü nasıl yazılıyor diye dikkat etmedin? Böyle şey olur mu? Şu an bile etrafımızda pek çok kişi, hatta çocuk hiç Arapça bilmediği halde göz aşinalığından Allah ve Resul yazısını biliyor. Bu hem Resul'e hem Hazreti Ali'ye hem de bizim zekamıza hakaret değildir de nedir? Yani milletin sandığı gibi Hz. Muhammed okuma yazma bilmeyen biri değildi. O ümmiydi. Çünkü ümmi demek Mekkeli, tertemiz ve el kitaptan habersiz olmak anlamına gelmekteydi. Selametle.